Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül Dede.
Ay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, mesneviye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çünkü aralarındaki müşabehet böyle istiyor ve o erkan bütün azasıyla La malike illahu diye şehadetlerini ilan ediyorlar. Çünkü aralarındaki temasül böyle iktiza eder. Ve o aza bütün eczasıyla la müdebbire illahu diye şehadet eder. Çünkü aralarındaki teavün ve tedahül vardır. Ve o ecza bütün cüziyatıyla la mürebbiye illahu diye olan şehadetini ilan eder. Çünkü aralarındaki tevafuk kalemin bir olduğuna delalet ediyor. O cüziyat bütün hüceyratıyla la mutasarrife fil hakikati illahu diye şehadet eder. Ve o hüceyrat bütün zerratıyla la nazime illahu diye ilanı şehadet eder. Çünkü cevahiri fert arasındaki haytın bir olduğu böyle iktiza eder. Ve o zerrat bütün esiriyle la ilahe illahu cevheresiyle ilanı tevhid eder. Çünkü esirin besateti, sükûnu, intizamla emri halıka sürat-i imtisali böyle iktiza eder.
Çünkü aralarındaki müşabehet böyle istiyor cümlesini açar mısınız Gül Dede?
Hay hay benim yiğidim. Bütün bu tabakalar ve neviler la rabbe illahu diye ilanı şehadet ediyor. Yani bunların hepsi ilahi bir terbiyeden geçerek bu hale gelmişler. Bu terbiyeler arasında da müşabehet yani benzerlik var. Bütün varlık aleminin Nur-u Muhammedi denilen ve bütün esma tecellilerini taşıyan bir öz varlıktan yaratıldığı, aynı şekilde bütün ağaçların da çekirdek denilen ve ağacın bütün özelliklerini taşıyan özet varlıklardan yaratıldıkları, buna benzer olarak bütün kuşların yumurtalardan, bütün insanların nutfelerden yaratıldıkları akla gelir. Bunların tümünde bir müşabehet, bir benzerlik vardır. Yaratılacak varlığın bütün özellikleri önce bir çekirdekte özet olarak yer alıyor, sonra o çekirdek Fettah ismiyle açılıyor ve Rab isminin tecellisiyle bu bir terbiyeden geçip son şeklini alıyor. İnsanla koyun, kuşla ağaç aynı kanunun uygulanmasıyla bu hazır hallerini almışlar. Bu kanunu bunların birisinde uygulayan kim ise tümünde uygulayan da odur.
Böylece bütün terbiye gören varlıklar La Rabbe illahu diye ilan-ı şehadet ediyor. Dünyada yaşayan 1,5 milyona aşkın canlı türü çok yönden benzerlik gösterirler. Hepsinde solunum ve sindirim sistemleri vardır. Hepsine işitme ve görme duyguları verilmiştir. Hepsinin gözleri iki tanedir ve yüzlerine yerleştirilmiştir. Bu gibi çok yönden benzerlik gösteren bu farklı türler La Rabbe illahu diyerek Allah'tan başka Rab olmadığına şehadet ederler. Müşabehet nerede? Bir çekirdek açılıyor, ağaç oluyor. Bir yumurta açılıyor, civciv oluyor. Bir nutfe açılıyor, insan oluyor, koyun oluyor. Bu müşabehettir. Veya hepsinde sindirim sistemi var. Hepsinde solunum sistemi var. Hepsinde bir çift göz var. İşte böyle baktık mı müşabehet. Pire ile benzerlik tarafımız var. Deve ile de var, hamsi ile de var, balina ile de var. Hepimizin gözü var, hep bir çift ve hep yüzümüzde. Bu gösteriyor ki bir terbiyeden geçmişler. La Rabbe illahu, bir terbiyeden geçmişler.
Çünkü aralarındaki temâsül böyle iktiza eder cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay yiğidim. Türlere erkan dersek onların her bir ferdinin de azaları, organları var. Bu organların o türün bütün fertlerinde temasül üzere olması, yani birbirinin misli gibi yaratılması, o türün tamamının Allah'ın mülkü olduğunu ilan ederek la malike illahu derler. Yani bir insanın gözü kimin mülkü ise bütün insanların gözleri de onun mülküdür. Bir koyunun karaciğeri kimin mülkü ise bütün koyunların karaciğerleri de onun mülküdür. Nevilere erkan dersek onların her bir ferdinin de azaları var. İnsanın kolu gibi, ayağı gibi, yani birine malik olan hepsine malik olur. Aralarında misliyet var işte. Hepsinde göz var, hepsinde işitme var, hepsinde sindirim sistemi var, hepsinde solunum sistemi var. Birini yapan kim ise hepsini yapan o. Bu da la malike illa huyu netice veriyor. Birinin maliki hepsinin malikidir.
Çünkü aralarındaki tesanüt böyle iktiza ediyor cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay yiğidim. Her bir organ da çok sayıda cüzlerden, parçalardan meydana geliyor. Bunların yardımlaşmaları ve iç içe çalışmaları sonunda o organ görev yapabiliyor. Bu parçalardan birini kim tedbir ve idare ediyorsa tümünün müdebbiri de yine ancak odur.
O cüz'iyat kendilerini meydana getiren daha küçük parçacıkların, onlar da hücrelerin, hücreler de atomların birlikte idare, tedbir, tasarruf edilmeleri ve bir nizam içinde çalışmalarıyla la mürebbiye illahu, la mutasarrife fil hakikati illahu, la nazime illahu diyorlar. Bir insanda 100 trilyon hücre, her bir hücrede de 100 trilyon atom varmış. Bu atomlardan birinin maliki, mutasarrıfı, nazımı kim ise hücrenin yaratıcısı da odur. Hücre kimin ise organ onun, organ kimin ise canlı onun, canlı kimin ise o canlının türü de onundur. Onun da daha alt grupları, her organın ayrı ayrı terbiyeleri var yiğitlerim. Akciğerin tedbiri ve terbiyesi ayrı, karaciğerin tedbir ve terbiyesi ayrıdır. Pankreasın ayrı, al yuvarların ayrı, ak yuvarların ayrıdır. Aralarında yardımlaşma ve iç içe. Şimdi akciğeri karaciğerden ayıramazsınız ki, al yuvarı ak yuvardan ayıramazsınız ki, iç içe ve yardımlaşma var aralarında.
Çünkü aralarındaki tevafuk kalemin bir olduğuna delalet ediyor cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay yiğidim. Bir insanda 100 trilyon hücre varmış ve o hücrede de 100 trilyon atom varmış. Atomun birinden tuttun mu hücreye sahip olan atoma sahip olabilir. Bir hücreyi tuttun mu eczaya sahip olan ona sahip olur. Eczayı tuttun mu bir organa sahip olan eczaya sahip olur. Onu tuttun mu bedene sahip olan, onu tuttun mu o neve sahip olan. Böyle kainata kadar gidiyor. Çünkü esirin besateti, sükunu, intizam ile emri halıka sürat imtisali böyle iktiza eder. Atomlar arasındaki boşluklar gibi yıldızlar arasındaki boşluklar da esirle dolu. Yani kainatta boşluk diye bir şey yok. Esirde besatet var. Yani terkip değil. Aynı tarladan buğdayın da, arpanın da, çiçeğin de, ağacın da çıkması gibi esir tarlasından yıldızlar da çıkıyor, atomlar da çıkıyor. Esir her şeyin ana tarlası. Atomlar da onun ürünü, yıldızlar da onun ürünüdür. İşte atomlar arasındaki boşluklar da esir dolu. Kainatta boşluk diye bir şey yok. Boş dediğimiz yer esirlerle dolu. Bütün kainat esirin mahsulleri gibidir. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.